Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Hoca. Bu sefer genel muhasebe videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır beklediğimiz, hazırlığını yaptığımız, tabi bu kadar uzun zaman bekleyince inşallah daha fare doğurmaz. Beklediğiniz gibi bir video olur inşallah. Çünkü amacım gerçekten ama gerçekten genel muhasebeyi sizlere farklı bir şekilde. Tabi bu farktan kastettiğim, bu zamana kadar verilen tekniklerle genel muhasebenin sizlere çok etkin bir şekilde aktarılmadığını düşünmemdir. Dolayısıyla bunun daha kolay nasıl aktarılabileceğini düşünerekten sizler için bir çalışma hazırladım. Bu sadece giriş kısmı devam edecek ve böyle parça parça kısa videolarla sizlere genel muhasebeyi anlatmak istiyorum. Bazı bölümler bu şekilde teorik olacak. Bazı bölümlerde daha doğrusu büyük bir çoğunluğu da uygulamalı olacak. Ama öncelikle bizim genel muhasebenin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tabii genel muhasebenin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor deyince genel muhasebenin tanımıyla başlayacağımı da kimse düşünmesin. Eğitim hakkında öncelikle sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu eğitimi izlemeye başlamadan önce bilmeniz gereken önemli şeyler var. Bunları başlarken bilmeniz iyi olacaktır. bir. Bu eğitim klasikleşmiş eğitimlerden değildir. iki. Eğitimin amacı genel muhasebenin aslında zor olmadığını öğrenmek isteyen herkese gösterebilmektir. üç. Eğitimi izlemek için daha önce bir temelinizin olması gerekmez. Hatta olmaması daha yararlıdır sizin için. dört. Uygulamaya daha çok önem verilen bir eğitimdir. Ama kısmen de olsa teorik anlatımlara yer verilecek. beş. Yararlı olmasını istiyorsanız mutlaka tekrar tekrar izlemelisiniz. Yani ben anladım dediğiniz noktaya kadar kaç kere izlemeniz gerekiyorsa bunun cevabı sizde. Eğer on defa izlemeniz gerekiyorsa on defa, yüz defa izlemeniz gerekiyorsa yüz defa arkadaşlar. Genel muhasebeyi anlamak için öncelikle arkadaşlar, acaba ben de mi tanımdan başlasam diye düşünmedim değil. Ne de olsa genel muhasebeyi öğretmek istiyorum sizlere. Her eğitimde olduğu gibi sizce ben de tanım mı yaparak başlasam acaba? Ne dersiniz?
Bir deneyelim o zaman. Genel muhasebe nedir? Tüm kuruluşlara ait mali nitelikli işlemleri ve olayları parayla ifade edilmiş şekilde kaydeden, sınıflandıran, özetleyerek rapor eden ve sonuçlarını yorumlayan ve analiz eden bir bilim dalıdır. Vay vay vay. Demek ki ben bir bilim adamıymışım ve haberim yokmuş. Arkadaşlar şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki genel muhasebe bir bilim dalı değildir. Yani en azından e, ciddi <laughs> ya ciddi derecede böyle bu kadar tanım yapılacak, yani bu kadar abartılacak bir bilim değildir genel muhasebe. Ben size söyleyeyim genel muhasebenin aslında ne olduğunu. Biz çocukken hepimiz matematik problemlerinde Ali'nin üç lirası var, Ali'nin beş lirası var. İşte bu genel muhasebe, hani sürekli para harcayan bir Ali vardı. Ali zengin çocuğuydu, sürekli para harcıyordu. Biz de onun ne kadar para harcadığını hesaplıyorduk. İşte biz muhasebeciyiz arkadaşlar. Biz o çocuğuz. Yani o anda Ali'nin ne kadar harcadığını hesaplayan çocuklar şu anda <laughs> geleceğin muhasebecileri. Ama net söyleyeyim, şunu net bir şekilde söyleyeyim, bir bilim dalı değil. Tabii bu tanımı okuyunca sizde bilmiyorum bir şeyler parıldadı mı? Yani altını çize çize gidelim. Tüm kuruluşlara ait mali nitelikteki işlemleri. Mali nitelikteki işlemler neler geliyor acaba? Yani bu mali nitelikli işlemler deyince şimdi mesela muhasebeyi hiç görmemiş birisi acaba para ödemeden mal alınmış, bunun muhasebenin alanına girdiğini düşünebilir mi? Çünkü mali nitelikli bir işlem mi diye düşünebilir. Yani mal almışız ama para ödememişiz. Açık faturayla mesela. Yani kredili mal almışız. Ama tekrar söylüyorum, para ödememişiz. Muhasebeyi daha önce hiç görmemiş birisi bunun mali nitelikli bir işlem olmadığını söyler. Çünkü ortada para yok der. Haklıdır da. Dolayısıyla tanımın ilk cümlesini erittik. Parayla ifade edilmiş şekilde. Yani nasıl parayla ifade edilmiş şekilde? Yani parayla ifade edilmiş şekilde derken rakamları, her türlü rakamı paraya mı çeviriyoruz? Nasıl oluyor? Bilmiyorum. Bende bile bir aydınlanma olmadı yani. Kaydeden, sınıflandıran, özetleyerek rapor eden ve sonuçlarını yorumlayan ve analiz eden bir bilim dalıdır. Yemin ediyorum, yani bunu net söylüyorum. Bu tanımdan ben bile bir şey anlamadım. Daha doğrusu bu mesleğe ilk girdiğim zamanlarda anlamadım. Yani bin dokuz yüz doksan yedi yılında liseden mezun olduğumda, üniversiteye gittiğimde bu tanımı o zaman da duymuştum. İlk defa duyan birisine bir şey ifade eden bir tanım değil. Tanım dediğiniz arkadaşlar insanda bir şey canlandırmalı değil mi? Yani bu tanımdan sonra size bir ferahlık geldi mi? Devam etsek mi acaba? Yani bu şekilde tanımlarla mı devam etsek acaba?
Bence arkadaşlar bizim muhasebeyi anlayabilmek için tanımdan ziyade birleştirmemiz gereken parçalar var. Bu parçalar tek düzen hesap planı, muhasebe defterleri ve mali tablolar. Eğer bu üçünü gerçekten iyi anlayabilirsek ve birbirleriyle birleştirebilirsek, yani ilişkisini kurabilirsek genel muhasebeyi çözeriz arkadaşlar. Zaten gerisi de çorap söküğü gibi gelir. Bence bu üçünün tanımını yapıp konuyu bitirebiliriz aslında. Burada tabii biraz mizahi yaklaştım ama ben bu tanımları okumayacağım size. Yani şu an ekranda zaten duruyor tanımlar. Ama ben bu tanımları okumayacağım size arkadaşlar. Ama şunu çok iyi bilmenizi isterim ki tek düzen hesap planı, muhasebe defterleri ve mali tablolar, bunları net bir şekilde birleştirebilirsek arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle muhasebeyi çözeriz. Tarifle ancak yol bulunur. Tanımlarla benim işim yok arkadaşlar. Eğitimlerimde benim tanımlarla işim yok. Ben tanımlarla ilgilenmiyorum çünkü tanımlar bana bir şey ifade etmiyor. Bana bir şey ifade etmiyorsa bu size de bir şey ifade etmiyordur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani hani ben bu işin içinden gelen birisi olarak bunu söylüyorum. Belki de ben aptalım. Yani ben anlamıyorum. Bilemedim şimdi. Dolayısıyla acaba tanımlarını okuya okuya geçse miydik diye düşündüğüm noktada zaten o tarz videolar var. Bana sıklıkla hocam genel muhasebeyi sizden dinlemek istiyoruz dediklerine göre demek ki bir şey istiyorlar diye düşündüm. Yani farklı bir şey istiyorlar. Arkadaşlar tanım dediğiniz şey şudur bana göre. Bu tamamen bana göre. Yani bu eğitim süresince duyacağınız bütün tanımlar bana göredir. Çünkü benim kendime ait tanımlarımdır. Tanım dediğiniz şey şu karşıdaki kırmızı binayı gördün mü dediğin zaman kırmızı binayı gördüğün kadar net olmalı. Yani bir önceki slayttaki tanımlar size hangi binayı tarif ettiklerini net bir şekilde ifade edebildi mi? Hiç sanmıyorum. O yüzden arkadaşlar benim için tanım şu karşıdaki kırmızı binadır. Muhasebeyi bilmediğini iddia ediyorsun. Ama bu eğitimi izliyor olman muhasebeyi bilmediğin anlamına gelmez. Emin ol sen de benim kadar muhasebeden anlıyorsun. Sadece bunun farkında değilsin. Neyi ne kadar bildiğini bilmez insanoğlu. Bu yüzden sen de muhasebeden ne kadar anladığını bilmiyorsun. Tek sorun bu. İşte ben bu eğitimde bunu ortaya çıkaracağım. Eğitimin aşamaları, yani nasıl bir yol izleyeceğiz? Önce muhasebenin mantığını çözmemiz lazım arkadaşlar. Bu birinci basamağa geçemezsek ikinci basamağa çıkmanın hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla bu videoda sizlerden gelecek tepkilere göre, yorumlara göre eğer doğru yolda olduğumu görürsem devam edeceğiz. Yok hani ne kadar abartmışsın, yok çok saçmalamışsın tarzında yorumlar gelirse ben bu birinci aşamada videoyu bırakacağım. Net söylüyorum bunu.
Aynı ön muhasebe gibi düşünün bunu. Ben ilk ön muhasebe videosunu çektiğimde de bunu söylemiştim. Eğer bu video sizlerden olumlu tepki alırsa, beğenilirse devamını çekeceğim demiştim. Belki de ön muhasebede iyiyim de genel muhasebede kötüyümdür. Olabilir. Saygı duyarım. Dolayısıyla önce muhasebenin mantığını size çözdürmem lazım. Dolayısıyla muhasebenin mantığını çözmeden diğer aşamalara geçmeyeceğiz. Ama yine de bu aşamaları bir sunalım sizlere, anlatalım. Başkasından duyacağına benden duy aşaması, ikinci aşama. Bazı kelimeleri ilk kez benden duyacaksın. Yani muhasebede karşına çıkabilecek terimlerden bahsedeceğim. Peki neymiş şu hesap planı? Az önce demiştik ki üç aşama, yani üç parça var birleştirmemiz gereken ve hesap planından bahsetmiştik. Hesap planı neymiş? Bir de benden dinlemek istersen eğer, tabii ki benimki de soru. Yani bu eğitimi dinlediğine göre eminim dinlemek istiyorsun. Ama umarım beğenirsin dinledikten sonra. Peki defter dediğimiz şey, şey mi acaba? Neydi bu defter? Defter dediğiniz ne? Merak ediyor musunuz? Hani şu bildiğimiz defter mi? Kareli, çizgili, onlardan mı bahsediyoruz acaba? Peki bana mali tabloları anlat hocam derseniz de mali tablolar da ne dediğinizi duyar gibi oluyorum. İlk defa duymuyorum çünkü ne olduğunu da bilmiyorum diye hani bunu söyleyenler, mali tabloların ne olduğunu, yani daha önce duydum ama ne olduğunu bilmiyorum diyen birçok öğrencimle karşılaşmıştım. Dolayısıyla mali tablolarda da bu eğitimi bitireceğiz arkadaşlar. Ama bizim, tekrar söylüyorum, eğitimin en önemli aşamasını gösteriyorum size şu anda. Birinci aşama. Burayı eğer birlikte geçemezsek, tekrar söylüyorum, diğer aşamaları görmeyeceksiniz. Boş ver muhasebeyi, senden konuşalım biraz. Bir mağazada çalışıyormuşsun. Maaş artı prim. Kazancın da iyiymiş. Ama çok borca girmişsin, lükse düşkünmüşsün. Eminim içimizde böyle arkadaşlar vardır. Kızmıyorum çünkü bu dünyaya bir daha gelmeyeceğiz felsefesi. Doğru bir felsefe bence. Çünkü bir daha gelmeyeceğiz, parayı da mezara götürmeyeceğiz derler. Tabii bazıları bunu şu şekilde e, savuşturuyor. Diyor ki hani kötü günler için para ayırmak lazım. Bilemiyorum yani ben ortasındayım, bu iki düşüncenin de arasındayım. Araftayım yani bu konuda. <clears throat> Ama e, çok borca girmişsin. Maaş iyi diye bir sürü borca giren bir arkadaş karşımızda şu anda. Teknolojik cihazlara karşı bir zaafı var. E, tabii kendi kazanıyor, kendisi harcıyor. Çok normal. <clears throat> Özür dilerim. Yine bir telefon kestirmişsin gözüne. Ve kafaya takınca da yapıyormuşsun. İnadın inatmış. Alacaksın o telefonu. Ama telefon da çok pahalıymış.
Bakalım elinde neler var. Biraz param var. Şimdi <clears throat> ben size bu örnekleri anlatırken arkadaşlar lütfen muhasebeye girmeyin. Yani gündelik hayattan çıkmayın. Bakın ben sizi gündelik hayata sokmaya çalışıyorum. Şu anda örnek verdiğim senin benim gibi bir insan. Etten kemikten yaratılmış bir insan. Genel muhasebeden bahsetmiyorum ben. Dolayısıyla lütfen genel muhasebeye girmeye çalışma. Basit düşün. Cebinde bir miktar paran var. Ama sen de biliyorsun bu para o telefon için yeterli değil. Biraz da bankada var. E, bu da yeterli değil. Sen de biliyorsun yetmeyecek. Eski telefon var. Onu da satarız. Ama sen de biliyorsun ki onu da sattığın zaman yetmeyecek. Çünkü alacağın telefon pahalı. Peki bu üç maddenin ortak özelliğini fark ettiniz mi? Zaten kırmızıyla da belirttim. Sen de biliyorsun. Yani arkadaşlar muhasebeyi sen de biliyorsun. Tabii bunların hepsi bir ortak özelliği, diğer bir ortak özelliği de sana ait olan şeyler. Ama yetmiyor. Daha çok lazım. Yani para lazım bize. Varlıkların neydi? Nakit paran, <clears throat> bankadaki paran ve eski telefonun. Ama ne dedik? Yetmiyor. Bu saydıklarımın senin varlıkların, yani bu saydıklarım senin varlıkların tıpkı bilançodaki gibi. Mali tablolardan en önemlisi bilançodur arkadaşlar. İsmi geçmese olmaz. Yani mümkün olsa ismini de geçirmezdim ama en azından tanımını yapmayacağız. Ama şunu bilmeni istiyorum. Bilançoyu bir deftere T çizdiğin zaman sol tarafının varlıklar olduğunu bilmen gerekiyor. Bir bilanço dediğimiz bir tablo var ve bir T harfi. Koca bir T harfi. Bunun sol tarafı arkadaşlar varlıklar. Sağ tarafı da kaynaklar olacak. Varlıklar şirketlerin de senden bir farkı olmadığına göre onların da kasasındaki parası, bankadaki mevduatı ve daha önce elde ettiği varlıklar. Bunlar bir şirketin varlıklar grubunu oluşturuyor. Kaynaklar da varlıkların yeterli gelmediği zamanlarda olan şeyler. Yani normal hayatta da durum böyledir. Biz erkeklerin en çok yaptığı şey arabayı yenilemek mesela. Arabanı yenilerken elindeki arabayı satıp üstüne biraz para koyup yeni araba alırsın. Tabii bu her zaman kendi paran olmuyor. Arabanın üzerine eklediğin para. Kredi çekiyoruz. İşte bu kredilerin kısa vadeli ve uzun vadeli olarak ayrıldığını düşünün. Kaynaklarda Tamamıyla bu. Yani gündelik hayattan yine sıyrılmazsak, ayrılmazsak, gündelik hayatta da hepimizin varlıkları olduğu gibi şirketlerin de varlıkları var. Kasasındaki para, bankasındaki para, alacakları, mevcut deposundaki malları gibi. Fakat biz dediğim gibi teknik konulara girmeden gündelik hayatta bunu yakalamaya çalışacağız. Yani senin de normal şirketler gibi paran, bankadaki hesabın, bunlar senin varlıkların oluyor. Bunların yetmediği durumlarda da ne yapıyoruz? Hemen bir kaynak arayışına giriyoruz. Hadi bir hesaplayalım bakalım ne kadarmış bu telefon. Arkadaşlar almak istediğimiz telefon on beş bin lira. Cebimizde bin beş yüz lira varmış. Bankadaki meblağ beş bin T L. Etti mi altı bin beş yüz. Eski telefonu da satıyoruz dokuz bin beş yüz. Bize beş bin beş yüz lira daha lazım. on beş bin lirayı yakalayabilmemiz için. Düşünüyoruz beş bin beş yüz lirayı nasıl bulabiliriz diye. Eldekiler yetmiyor, kaynak lazım. Yani arabayı değiştirmek istersin, eldekini satıp üstüne para eklersin. Yetmezse eş, dost, olmadı kredi. Acil para lazım ve hemen babandan istedin. iki bin lira da o verdi. Daha üç bin beş yüz lira daha lazım. Kredi kaldı tek seçenek ve krediyi de çektin. Para artık hazır. Para hazır ama nasıl hazır? Cepteki parayı kullandım bin beş yüz lira. Hepsini kullandım. Cebinde artık para kalmadı. Yani kasa artık tam takır kuru bakır. Bankadaki parayı çektin ve oradaki parayı da kullandın. Elindeki mevcut telefonu sattın ve kredi ile kaynaklara ilk adımı attın. Yani önce babandan para aldın, sonra bankadan kredi kullandın. Bu verileri bir tablo yapalım. Yani az önce bahsettiğim T olayını. Senin olanları bir tarafa, senin olmayanları diğer tarafa yazalım. Bunu yaparken istediğiniz tarafa yazabilirsiniz şu an için. Yani ters tarafa da yazabilirsiniz. Şu anda benim için önemli olan bir bilançoyu doğru şekilde yapmanız değil. Önemli olan senin olan, senin olmayan değerleri doğru şekilde doğru tarafa yazman. Cebindeki para sana aitti. Bankadaki para sana aitti. Ve elindeki telefon da sana aitti. Fakat yetmediği için ne yaptık? Banka kredisi kullandık ve babaya başvurduk. Baba Bank. Şimdi bunların aynısını, yani şu tablonun aynısını muhasebedeki karşılığı. Sol taraf aktif, sağ taraf pasif oluyor. Buna bilanço deniyor. Yani sol taraf varlıklar, sağ taraf kaynaklar oluyor. Cepteki paranın adı bizim muhasebemizde kasa hesabı bin beş yüz lira. Bankadaki mevduatının karşılığı bankalar hesabı beş bin T L. Mevcut telefonu demirbaş olarak değerlendiriyoruz. üç bin T L. Toplamda burası ne yaptı? dokuz bin beş yüz. Yani senin elindeki varlıkların, yani şu andaki varlığının toplamı dokuz bin beş yüz lira.
Tabii ki burada şuna dikkat etmeni rica ediyorum. Şu anda senin zaten dokuz bin beş yüz liralık bir varlığın var. Sen elindeki bütün varlıkları kullanarak on beş bin liraya yükseltmek istedin bu varlığını. Yani o telefonu aldığın zaman bunların hepsi gidecek ama on beş bin liralık bir varlık gelecek. Peki bu dokuz bin beş yüz lirayı dokuz bin beş yüz lirayı harcayıp yetmedi. Ne yaptın? üç bin beş yüz lira banka kredisi kullandın. Ve babandan da iki bin lira para aldın. beş bin beş yüz lira yaptı. Hepsini topladık. on beş bin lira yaptı. Yani on beş bin liralık telefonu artık alabiliriz. Ama muhasebede bir kural vardır. Ne kadar varlığın varsa o kadar da kaynağın vardır. Yani bin beş yüz, altı bin beş yüz, dokuz bin beş yüz. Şu an için elinde dokuz bin beş yüz liralık varlığın varsa dokuz bin beş yüz liralık da kaynağın olması lazım. Bunun üç bin beş yüzü kısa vadeli yabancı kaynak yani kredi, iki bini de satıcılar dediğimize göre beş bin beş yüz. Demek ki senin dört bin liralık da sermayen varmış muhasebeye göre, bu kural böyledir. Çünkü daha önce elde ettiğim varlıklar var. Dikkatini çekerim. Dolayısıyla biz işte bu tabloya bilanço diyoruz. Şunlara da hesap diyoruz işte arkadaşlar. Yani bizdeki her işlemin bir adı var. Yani cepteki para demiyoruz buna da yüz kasa diyoruz. Bankadaki para demiyoruz da yüz iki bankalar diyoruz. Yani bunlara çok takılmayın. Bu hesap olayı hani şuna benzer. Ankara'yı bilenler bilirler. Bir Atatürk bulvarımız vardır bizim. Ben bugün size desem ki Atatürk Bulvarı'nda yarın saat on birde buluşalım. Atatürk Bulvarı bayağı uzun bir bulvar. Buluşmamız bence mümkün değil. Ama Atatürk Bulvarı yüz iki numaranın önünde buluşalım desem, yüz iki numaralı binanın önünde buluşalım desem hepimiz o binayı bulur, buluşuruz. Buradaki hesap kavramı budur işte. Yani Türkiye'nin her yerinde kasa hesabı aynı kullanılsın, banka hesabı aynı kullanılsın. Bunların bir çalışma şekli var, bundan çıkılmasın diye yapılmış olan bir uygulamadır bu. Bilanço dediğimiz olay da işte budur. Yani bilançoyu gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Bilanço okumak, bilanço teknikleri, bilanço analizi, yani kelimeleri böyle süsleyerek bilançoyu zorlaştıramazsınız. Bilanço bilançodur. Yani bir şirketin elindekilerle bu elindekileri nasıl elde ettiğini gösteren bir tablodur. Dolayısıyla bir önceki slaytla biz mali tabloları ve hesabı halletmiş oluyoruz. Bakın, bütün mali tabloları ve tek düzen hesap planının tanımını hallettik demiyorum. Mantığını anladık diyorum. Yani şu ana kadar yaptıklarımızla biz hesabın ne olduğunu ve mali tablonun ne olduğunu bence anladık. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum daha doğrusu. Sizden gelen yorumlara göre de göreceğiz.
Sıra defterde. Peki muhasebede defterlerin önemi nedir? Şimdi az önce yaptığınız işlemlerde tabloyu oluşturduk. Rakamları tek tek yazdık ya. İşte onların kayıtlarını yaptığımız yerde muhasebe defteri oluyor. Eğer günlük hayatta da bir şeyleri unutmamak adına not alıyorsan, ki ben yapmıyorum ama bilgisayarda tuttuğum şeyler var. Ya da bilgisayarda alacağına borcunu takip ediyorsan işimiz kolay olacak. Az önceki telefon alma muhabbetindeki tüm kaynakları bir kenara not ediyorsan defterler konusu da tamam demektir. Yani buradaki e, not alma olayı şu. Hani cebindeki parayı harcadığın için yazmayabilirsin. Bankadaki parayı harcadığın için yazmayabilirsin. Eski telefonu sattın, onu da yazmayabilirsin. Bunlar zaten senindi çünkü. Ama babandan aldığın iki bin lirayı, hadi onu da yazmadın diyelim ki, o da babadan aldın ama bilirsin en azından. Babamdan iki bin lira aldım dersin. Ve bankadan aldığın krediyi sen yazmasan bile eline hesap planını, ödeme planını tutuştururlar. İşte bunların kayıtlı bir şekilde takip edilmesi olayı da muhasebede defterlerle mümkün. Yevmiye defteri dediğimiz bir defter var. Günlük defter anlamına geliyormuş. Ama günlük defter anlamına geldiği için biz buna günlük defter demiyoruz. Yevmiye defteri demeyi tercih ediyoruz. Seviyoruz çünkü özentiyiz. Yani kendi dilimiz yetmiyor. Yabancı dillerden alıp kullanıyoruz. Yevmiye defteri. Biz de öyle diyelim. Yani muhasebedeki defterler arkadaşlar zaten diğer defterlere herhangi bir kayıt yapılmıyor. Yevmiye defterine yapılan kayıtlar diğer defterlere zaten sonuç olarak yansıyor. Arkadaşlar bence giriş güzeldi. Bence muhasebenin mantığını, daha doğrusu iskeletini, temelini oluşturduk diye düşünüyorum. Yani tabii ki şu an çektiğimiz yirmi küsür dakikalık bir video ile muhasebeyi bitiremeyiz. Ama bundan sonrası size bağlı. Eğer derseniz ki hocam devamını çekelim, ben bu videonun devamını çekeceğim. Benim tarzım böyle. Bilmiyorum, bu şekilde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Bakacağız. Sizden gelen yorumlara göre de durumu değerlendirip ona göre devam edeceğiz veya etmeyeceğiz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda, yani genel muhasebe ile ilgili videoda inşallah görüşürüz. Olmazsa beğenmezseniz de gücenmek yok. Ön muhasebe videolarında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.